Merhaba, ben Nergis, 42 yaşında ve bugün hayatımın en büyük hatası hakkında konuşacağım. Kızımın erkek arkadaşı Alper'le yaşadıklarımı artık saklayamıyorum. Bu itirafı yapmak zorundayım çünkü vicdan azabıyla yaşamak çok zor. 19 yaşındaki kızım Esra ile aynı erkeği sevmiş olmak beni mahvediyor. Nergis güzel, bakımlı, 42 yaşında boşanmış bir kadındı. Kızı Esra ile birlikte yaşıyorlardı. Esra üniversite 1. sınıf öğrencisiydi, çok güzel ve genç bir kızdı. Alper de 21 yaşında, uzun boylu, yakışıklı bir gençti. Esra ile 6 aydır birlikteydiler. Nergis onları ilk gördüğünde Alper'in ne kadar çekici olduğunu fark etmişti ama bunun yanlış olduğunu biliyordu. Ama kalbi başka şeyler söylüyordu. Her şey sıradan başlamıştı. Alper Esra'yı görmeye geldiğinde Nergis ona kibarca davranıyor, çay ikram ediyordu. "Teyze, çok naziksiniz," diyordu Alper. Bu hitap Nergis'i rahatsız ediyordu. Kendini yaşlı hissettiriyordu. "Nergis diyebilirsin," demişti bir gün. Alper gülümsemişti, "Tamam Nergis Hanım," dedi. Bu yakınlık Nergis'e hoş gelmişti. Alper çok kibar ve saygılı bir gençti. Esra ile evde ders çalışırlarken Nergis onlara kahve getiriyordu. Alper her seferinde teşekkür ediyor, nazik sözler söylüyordu. "Bu evde kendinizi çok rahat hissediyorsunuz değil mi?" demişti Nergis bir gün. "Evet, siz çok sıcakkanlısınız. Bu evde kendimi kendi evimde gibi hissediyorum," demişti Alper. Bu sözler Nergis'in hoşuna gitmişti. Zamanla Alper'le sohbet etmeye başlamışlardı. Esra banyodayken ya da mutfaktayken kısa konuşmalar yapıyorlardı. "Üniversitede ne okuyorsun?" diye sormuştu Nergis. "Mühendislik okuyorum, zor ama seviyorum," demişti Alper. Sonra Nergis'e sordu, "Sen de çalışıyor musun?" "Evet, bir şirkette muhasebeciyim. Tek başıma Esra'yı büyüttüm," dedi Nergis. Alper etkilenmişti. "Çok güçlü bir kadınsınız, Esra çok şanslı." Bu iltifat Nergis'i mutlu etmişti. Boşandıktan sonra uzun zamandır böyle takdir edilmemişti. Alper'in gözlerinde saygı ve hayranlık vardı. Bu bakışlar Nergis'i farklı hissettiriyordu. Genç bir erkeğin ona bu şekilde bakması egosunu okşuyordu. Kendini yeniden çekici hissetmeye başlamıştı.
Bir gün Esra arkadaşlarıyla çıkmıştı. Alper geldiğinde evde sadece Nergis vardı. Esra yok, arkadaşlarıyla sinemaya gitti, demişti Nergis. Tamam, bekleyeyim o zaman, demişti Alper. Nergis ona çay ikram etti, oturup sohbet etmeye başladılar. Bu sefer konuşmaları daha samimiydi. Aileniz nasıl, diye sormuştu Nergis. Babamı küçükken kaybettim. Annemle yaşıyoruz. O da sizin gibi güçlü bir kadın. Nergis duygulanmıştı. Zor olmuştur senin için, dedi. Evet ama alıştım. Siz de aynı durumu yaşadınız. Esra'nın babası nerede? Boşandık, başka şehirde yaşıyor. Artık hiç görmüyoruz. Alper ona yaklaştı. Üzgünüm. Çok zor olmalı, dedi Alper. Bu yakınlık Nergis'i çok etkilemişti. Sen çok olgun bir gençsin Alper, demişti Nergis. Yaşıtların gibi değilsin. Siz de çok genç görünüyorsunuz. 42 yaşında olduğunuza inanamıyorum, dedi Alper. Bu iltifat Nergis'in yüreğini ısıtmıştı. Teşekkür ederim, kendime bakmaya çalışıyorum. Belli oluyor. Çok güzel bir kadınsınız. Bu sözler havada asılı kalmıştı. İkisi de ne demek istediğini anlıyordu. Nergis kızardı. Sen de çok yakışıklı bir gençsin. Esra çok şanslı. Bu karşılıklı iltifatlar aralarında farklı bir elektrik yaratmıştı. Alper ona daha yakın oturmuştu. Nergis Hanım, siz çok özel bir kadınsınız. Esra'nın annesi olmasaydınız, dedi ve durdu. Ne olurdu, diye sormuştu Nergis kısık sesle. Bilmiyorum, belki farklı şeyler hissederdim, demişti Alper. Bu sözler sonrası ikisi de sessizliğe gömülmüştü. Aralarında yasak bir çekim olduğunu ikisi de hissediyordu. Bu doğru değil, demişti Nergis. Biliyorum ama elimde değil, demişti Alper. Sen çok çekici bir kadınsın, yaşın hiç önemli değil, dedi Alper. Nergis'in kalbi çılgınca atıyordu. Uzun zamandır böyle hissetmemişti. Alper, sen Esra'nın sevgilisisin. Bu çok yanlış. Haklısınız ama sizi gördüğümde farklı şeyler hissediyorum. Tam o sırada Esra'nın gelme sesi duyuldu. İkisi hemen yerlerinden kalktı, sanki hiçbir şey olmamış gibi davrandılar. Ama artık aralarında bir şey vardı. Gizli bakışlar, anlam yüklü sözler. Nergis kendini suçlu hissediyordu ama aynı zamanda heyecanlıydı da. Bu genç adam onu fark etmişti.
Bundan sonra Alper her geldiğinde aralarında farklı bir enerji vardı. Esra yanlarındayken bile gizli bakışlar atıyorlardı. Nergis kendine daha çok özen göstermeye başlamıştı. Güzel kıyafetler giyiyor, makyajını yapıyordu. Esra, "Anne bugün çok güzel görünüyorsun," demiş, Nergis "Teşekkür ederim canım," diye cevaplamıştı. Alper de bunu fark etmiş, gözleriyle onaylayarak gülümsemişti. Bir gün Esra mutfaktayken Alper Nergis'e yaklaştı. "Benim için mi güzel giyiniyorsun?" diye fısıldadı. Nergis şaşırdı. "Ne diyorsun sen?" "Biliyorum, beni etkilemeye çalışıyorsun ve başarıyorsun," dedi Alper. Bu cesaret Nergis'i hem şaşırttı hem de heyecanlandırdı. Genç adam onun çabalarını fark etmişti. Nergis artık kendini kandıramıyordu, Alper'e karşı duygular besliyordu. Gece yatarken onu düşünüyor, rüyalarında görüyordu. Bu çok yanlıştı ama elimden başka bir şey gelmiyordu. Bir öğleden sonra Esra'nın okulda dersleri vardı, Alper evde ders çalışmak için gelmişti. Evde yalnızdılar. "Esra gelene kadar bekle, yalnız çalışma," demişti Nergis. Alper ona teşekkür etmiş, oturmuştu. Nergis ona kahve getirdi. "Teşekkür ederim. Siz çok düşüncelisiniz," dedi Alper. Nergis yanına oturdu. "Rica ederim, nasıl gidiyor dersler?" diye sordu. "İyi ama kafam karışık son zamanlarda," dedi Alper. "Neden?" diye sordu Nergis. "Siz biliyorsunuz neden olduğunu." Bu sözler havada asılı kaldı. "Alper, bunları konuşmamalıyız." "Neden? İkimiz de aynı şeyleri hissediyoruz." Haklıydı ama bu çok tehlikeliydi. "Sen Esra'nın sevgilisisin," dedi Nergis tekrardan. "Evet ama sizi düşünmekten kendimi alamıyorum," dedi Alper. "O kadar güzel, o kadar çekicisiniz ki." Nergis'in kalbi hızla atıyordu. "Bu çok yanlış Alper." "Biliyorum ama ne yapabilirim? Siz de aynı şeyleri hissediyorsunuz, gözlerinizden belli." Haklıydı, Nergis de onu düşünüyordu sürekli. "Evet," dedi sonunda. "Ben de seni düşünüyorum ama bu imkansız." Alper ona yaklaştı. "Neden imkansız? İkimiz de yetişkin insanlarız. Çünkü sen kızımın sevgilisisin. Peki ya ben olmasaydım? Ya sizi tanısaydım önce?" Bu sorular Nergis'i düşünmeye zorladı. Gerçekten de eğer Alper'i farklı şartlarda tanısaydı, ona aşık olabilirdi. Genç, yakışıklı, anlayışlı bir adamdı.
Ama öyle olmadı, dedi Nergis. Sen Esra'nın sevgilisisin ve ben onun annesiyim. Sizi seviyorum, dedi Alper aniden. Bu itiraf Nergis'i şok etmişti. Ne diyorsun sen? Gerçeği söylüyorum. Seni seviyorum Nergis. Yaş farkı umurumda değil. Nergis titriyordu. Uzun zamandır böyle bir itiraf duymamıştı. Alper, sen delirdin mi? Esra'yı nasıl kandırırsın? Esra'yı kandırmıyorum. Ona karşı hislerim var ama sizinle kıyaslanamaz. Siz olgun, güzel, çekici bir kadınsınız. Esra henüz çocuk. Bu sözler Nergis'i hem gururlandırdı hem de üzdü. Esra benim kızım, onu incitmeye hakkın yok. Ben de sizi incitmek istemiyorum. Ama hislerimi saklamak çok zor. Alper ona dokunmak istiyordu ama cesaret edemiyordu. Ben de seni seviyorum, dedi Nergis sonunda. Bu itiraf ağzından çıkınca her şey değişmişti. Alper sevincinden gözleri parladı. Gerçekten mi, dedi. Evet ama bu çok yanlış, bunu yaşayamayız. Neden yaşayamayalım? Kim söylüyor bunu? Toplum, ahlak, kızım. Toplum ne bilir bizim hissettiklerimizi? Ahlak aşka engel olabilir mi? Esra'ya söylemeyiz, gizli yaşarız. Bu teklif Nergis'i hem korkuttu hem de heyecanlandırdı. Gizli aşk yaşamak çok romantik geliyordu ama aynı zamanda çok riskliydi. Alper, eğer Esra öğrenirse ne olur? Öğrenmez, çok dikkatli oluruz. Alper ona yaklaştı, elini tuttu. Lütfen bana bir şans verin. Bu dokunuş Nergis'i elektriklemişti. Uzun zamandır bir erkeğin dokunuşunu hissetmemişti. Nergis artık dayanamıyordu. Alper'in elini sıktı. Peki ama çok dikkatli olacağız. Alper sevinçle gülümsedi. Tabii ki kimse bilmeyecek. Tam o sırada Esra'nın anahtarla kapıyı açma sesi geldi. İkisi hemen birbirlerinden ayrıldı. Esra içeri girdiğinde her şey normaldi. Merhaba anne, merhaba Alper, dedi her şeyden habersiz. Merhaba canım, nasıldı dersler, diye sordu Nergis. İyiydi, Alper sen ne zamandır buradasın? Yarım saat falan oldu. Annen bana kahve ikram etti. Esra mutluydu. Sevgilisi ve annesi iyi geçiniyordu. Hiç şüphelenmiyordu. Alper ve Nergis gizli bakışlar atıyorlardı. Artık aralarında bir sır vardı. Bu sır hem heyecan verici hem de tehlikeliydi. Esra hiçbir şeyden habersizdi. Nergis içten içe utanıyordu ama aynı zamanda mutluydu da.
Bundan sonra Alper ve Nergis fırsat buldukça buluşmaya başladı. Esra okulda dersteyken, Nergis'in evinde buluşuyorlardı. Sadece konuşuyor, sarılıyor, öpüşüyorlardı. Daha fazlasını yapmıyorlardı çünkü Nergis hazır değildi henüz. Acele etmeyelim, diyordu. Sen haklısın, zaman var, diyordu Alper. Bu gizli buluşmalar ikisini de çok mutlu ediyordu. Nergis kendini genç hissediyordu, Alper de kendini çok özel. Ama bu durum Esra'ya karşı da haksızlık yapmak demekti. Nergis kızına bakınca vicdan azabı duyuyordu. Anne çok mutlu görünüyorsun son zamanlarda, demişti Esra bir gün. Hayatımda güzel şeyler oluyor, demişti Nergis. Aslında yalan söylemiyordu ama tam gerçeği de söylemiyordu. Bu ikili yaşam çok yorucuydu. Bir ay sonra ilişkileri daha da ilerledi. Artık sadece öpüşmekle kalmıyor, daha yakın oluyorlardı. Nergis kendini çok genç hissediyordu Alper'in kollarında. Sen beni çok mutlu ediyorsun, diyordu Alper'e. Sen de beni, diyordu o da. Ama bu mutluluk uzun sürmedi. Bir gün Esra evde erkenden döndü. Alper ve Nergis sarılmış öpüşüyorlardı. Esra onları bu halde gördü. Şoka uğradı, dona kaldı. Ne oluyor burada, diye bağırdı. Nergis ve Alper hemen ayrıldı. Esra, ben, diye başladı Nergis ama Esra dinlemedi. Sen benim annemsin. O benim sevgilim. Nasıl yaparsınız bunu bana? Esra ağlamaya başladı. Nergis de ağlıyordu. Özür dilerim, dedi Nergis, seni hiç affetmeyeceğim, diye bağırdı Esra ve odasına koştu. O günden sonra her şey değişti. Esra annesiyle konuşmuyordu, Alper'i de görmek istemiyordu. Alper de çok üzgündü. Ben her şeyi mahvettim, diyordu. Nergis de kendini çok kötü hissediyordu. Kızını incitmişti, onu kaybetme riskiyle karşı karşıyaydı. Esra bir hafta sonra babasının yanına gitmeye karar verdi. Seninle aynı evde yaşayamam, dedi Nergis'e. Lütfen gitme canım, konuşalım, dedi Nergis. Ama Esra çok kararlıydı. Gittiği gün Nergis çok ağladı. Alper de gelmiş, teselli etmeye çalışmıştı ama Nergis onu da görmek istemiyordu artık. Sen gitmelisin Alper. Bu ilişki bitecek. Neden? Biz birbirimizi seviyoruz. Evet ama kızımı kaybettim. Bunun bedeli çok ağır. İşte böyle mahvettim hayatımı. Kızımın sevgilisini baştan çıkardım, sonunda ikisini de kaybettim.
Bu itirafı yapmak zorundaydım. Belki birileri benim hatamdan ders alır. Aşk bazen çok acımasızdır.